Yapalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün bütün Brawl Pass'ı açıyoruz. Abi gönlümden bir sürü şey kopuyor ya. Bakar mısınız şuna? Sonunda da efsanevi var.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Evet, Rico da. Burada Rico anons edelim.
Arkadaşlar şimdi biz buradaki gördüğünüz tüm Brawl Pass'i biz biriktirdik ve şimdi açacağız.
Bu arada abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Uzatmadan başlayayım. Şimdi sıra sıra açıyoruz.
Evet.
Direkt hızlı hızlı bas. Dört parmak birden basacağım. Süper Ender oldu. Aa, çok geldi lan.
Ben de öyle basayım.
Oh, güzelli, güzelli, güzelli.
Zombi. Hadi.
Ya abi duygularımızla niye oynuyorsunuz ya? Arkadaşlar bak. Messa, Messol, Messa, Messi yukarıda are. Yok olmuyor ya. Hocam olmuyor. Direkt hızlı hızlı açalım.
Ben bir daha dört parmakla basacağım. Üç parmak oldu.
<laughs> İki parmak oldu. Ne üç parmak?
3 3. Ya az önce nasıl gizemli geldi ya?
Belki efsanevi de gelir. Direkt açak. Biraz da dört parmak yapmayı da bırakalım. Olmuyor. Oğlum niye pender geliyor? Bak. Bütün Brawl Pass'tan bir umut bekliyorum ya. Allah'ını severseniz. Açtım. 39'a geldik lan. Oha destansı.
Destansı.
Ama bundan bir şey çıkmaz ya. Destansdan çıkmıyor. Direkt bas. Dynamite'ın şeyi çıktı lan. Arkadaşlar muhtemelen bu video kısa olacak.
Evet.
Kısa olacak çünkü daha 2 dakika falan oldu. Birkaç maç daha atarız belki. Surrender. Aha. Arkadaşlar efsanevi. Allah umarım çıkar ya.
İnşallah.
İnşallah, hadi dua edelim. Allah'ım umarım efsaneviden bir karakter çıkar.
Allah'ım umarım efsaneviden. İnşallah.
Abi hadi ikimiz birlikte basak. 3, 2, 1. Bibi'nin ne kostümü? Bekçi Bibi.
Oha, şimdi seç. Oha, şey de geldi. Bibi'ye bakmam lazım. O çok iyi kostüm lan. Bekçi Bibi. Ben de bir Lollipop Bibi, Bibi, Bekçi Bibi, bir de normal Bibi oldu. Hoş geldin kanka. Max güç diyor. Oo, fena. Şunu seçek. Abi. Çok iyi olmadı mı?
Evet.
Bibi ile bir el atmaz mıyız? Neydi atak Rico?
Yani sen bilirsin.
5v5 makasta Bekçi Bibi ile el atıyoruz. Abi kostüm çıktı lan. Ben bir hiper şarj falan bekliyordum. Kostüm çıktı. Ama karakter çıksaydı ya.
Keşke.
Karaktere üzüldüm. Sonunda 10 oyuncu bulundu. Güncelleme de çok iyi. Godzilla falan gelecekmiş oyuna. Brawl Talk'tan izleyebilirsiniz. Aha. Güzelim Bibi. Emojisi bile geldi ya. Abi ben herkesi öldürmez miyim? Aha, birisi öldü bizden. Leon ölmüş.
Hadi Mehmet.
Ha, balonu yanlış yere attım ya. Bibi'yi çok seviyorum ya ben. Bibi'yi sevenler like atsın. Sevmeyenler de yorum yapsın. Her şeyi yapın. Üçünü de yapın. Ya ben oradan nasıl öldüreyim onları ama ya. Adamlar iki kişi. Biz üç kişiyiz. Kişi olarak üstünüz ama onlar da yükseltme olarak üstün. Aha. Gel lan yiyorsa. Oy. Bir tek ben kaldım. Umut benim ya. Oğlum böyle şeylerde çok stres oluyor. Oha, kaç vuruyorum lan ben? 10.000 vuruyorum. Ananın. Abi ama ben nasıl alayım onları ya? Oraya gitsem biri öldürecek. Diğer tarafa gitsem biri öldürecek.
Oha ama ya. Nasıl vuruyorum be abim?
Doğru ya.
Oğlum Mecha Leon almış lan. Ha, Franco'ya kırdı. Baz yapıştı maşallah. Maşallah yavruma. Mumeyi. Abi Emz gitti. Emz önemli değildi zaten de. Oğlum sikte gitti lan. 4'e 3. What is man? Yürü git lan. Hocam. Yok kaybettik ki. Abi bir kostüm aldım. O kostümle de oynayınca bir kere kaybetmeyeyim ya. Net kaybettik. Adamlara baksana, adamlar danlama gibi maşallah. Oğlum Leon'un niye izliyor? Ha, öldük. Baz her şey sana bağlı.
Ama nasıl öldürsün?
4 yükseltmesi var. Oğlum Baz nereye yapışıyor? Adam bazlama gibi dedik. Adam uf, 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 uf. Baz alıyor mu? Baz alıyor mu? Hayır ya. Abi 5v5'e girmeyek ya. Aha bu ne? Oğlum eskiden... Oo eskidendi lan bu. Gene gelmiş birinci savaşçı, ikinci savaşçı seçecek. Ne olsun? Ne lan gene? Arkadaşlar kit olsun bence ya. Üçüncü savaşçı da bu olmasın. Search olsun. Evet hemen giriyoruz man.
Mehmet bu sefer ben oynayayım mı?
Olur oyna.
Bunları mı seçtim? Hemen oynuyorum.
Evet. İlk savaşçımız Bibi, diğeri Lola. Net aldık ya.
Shelly geldi.
Evet. Özel gücüm var. Kesin bak şu çimlerde.
Boşaltma özeli.
Onu görünce atacağım.
Direkt ona gitsene ya. Direkt ona gitsene.
Dur.
Bırak bir özel gücü. Direkt ona.
Tamam. Çüş. Hadi be.
Şimdi sırada Kit var. Rico Kit'i hiç sevmiyor. Bu arada Rico'nun Brawl Stars hesabı yok. Arayanlar bulamayabilir, çok normal.
Ben Kit'i hiç sevmiyorum. Çok berbat bence arkadaşlar.
Çok iyi bence. Kit'i almak isteyen milyonlarca kişi var değil mi? Kit'i almak isteyenler Kit'i almak istiyorum yazsın yorumlara. Bakalım kimler almak istiyor. Ananın. Aa, sana geliyor.
Azıcık canım geldi.
Arkadaşlar şimdi Rico uzun zamandır Brawl Stars bıraktığı için şimdi biraz kötü oynayabilir. Onu da yorumlarda belirtmenize gerek yok yani.
Yeterince de zaten güzel oynuyorum.
Kime göre neye göre bakalım. Carl kaldı. Surge'la Carl'la net alırsın ya.
Ben mi ona gideyim?
He, o sana gelecek değil ya. Oradaymış.
Oldu.
Adam hep oraya saklanıyor.
Dur şöyle.
Evet, sıra bende şimdi. Ben gene bunlarla gireceğim yani mantıken. Direkt girelim. Düello'yu sevenler yorum atsın işte. Düello'yu seviyorum yazsın yorumlara. Umarım çabuk biter maç. Edgar geldi. Edgar'ı ezer geçerim kanka. Neredesin?
Oğlum Edgar mı Bibi mi?
Yani.
Şimdi yorumlara yazın.
Bence Bibi.
Abi Kitli alırım. Şuradan da görünmezlikle gidelim. Oğlum buradan mı lan, nerede? Ama ben Surge'le oynayışımı bazı kişiler biliyor. Surge'le maçı döndürebilirim. Edgar neredesin? Kesin atılacak lan. Oğlum neredesin?
Bence de atlayacak.
Bakın özel gücü var. Burada bekliyorum lan ben. Oğlum tablet basmıyor. Basmıyor. Ya oğlum yürüyün gidin ya. Basmıyor ya. Bu video da bu kadardı. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Artık bir zahmet açın ya. Şurada çıldırıyoruz. Bay bay.
Bay bay.